Günaydın.
Günaydın.
Çok güzel manzaramız var bugün, değil mi?
Evet.
Günaydın. Herkese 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 günaydın. Butti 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 butti.
Evet, bugün neredeyiz Elif?
Bir daha yapacağız herkese yolada.
Evet, bugün Gölcük'teyiz.
Herkese günaydın. Butti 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 butti.
Gölcük. Gölcükte ne güzel balıklar atlıyor. Bak bir tane de orada bir tane şey gidiyor, ördek.
Nasıl? Nasıl? Kızarmış mı?
Evet, çok güzel olmuş.
Herkese günaydın.
Kamp için Gölcük'e geldik. Hava biraz kaldığımız yere göre daha serin. O yüzden ateş yaktık. Ateş başında oturuyoruz şu anda. Çayımızı içiyoruz. Çocuklar uyudu. Çok sakin şu anda burası. Bizden başka kimse yok.
Evet, kedi köpek var.
Evet.
Saat şu an dokuz. Gölcük Gölü'nün etrafındayız. Şu an karanlık olduğu için gözükmüyor. Hemen gölün kenarındayız. Karavanımızı da buraya çektik. Yolun kenarına. Yemeğimizi yedik. Şimdi de çayımızı içiyoruz. Hafta sonu Ödemiş Gölcük'e geldik. Burası Ödemiş'e bağlı, İzmir Ödemiş'e bağlı.
Yaklaşık bin metre rakımı olan bir yer. Yanında göl var. Normalde yazın buraya geliyor millet serinlemek için. Biz sonbahardan kışa doğru gelirken bir hafta sonu burada kamp yapalım dedik. Her zaman biliyorsunuz deniz kampları yapmıyoruz. Şirinyazı Göleti kampımız vardı. İzleyenler bilir. Ateşin başında oturuyoruz. Karavanımızı kurduk. Çocuklar şu an karavanda yatıyorlar. Biz de çayımızı içiyoruz. Özge de kek yapmış. Eline sağlık. Bir taraftan da çaylarımızı içiyoruz.
Evet, burası aslında Ödemiş'in yaylası.
Evet, Ödemiş'in yaylası burası. Yazlığı olan arkadaşlara sorduk. Yani soğuk olur gece üşürsünüz demişlerdi ama şu an o kadar üşünecek bir hava yok. Yani biz daha çok soğuklara alışkın olduğumuz için
Ama buraya kışın bayağı kar yağıyor. Çünkü çok yakınında burada Bozdağ.
kayak merkezi var. Daha gitmedik ama işte görmüştük. Oraya da belki kışın e, kar oynamaya, kayak yapmaya gideriz. Değil mi aşkım?
Evet. Hı, bir tane köpek geldi.
Gel kız kız kız. Yumak gel. <laughs> O da ateşin başında bizim yanımızda nöbetçi. Gözüküyor mu? Beyaz olunca gözüküyordur.
Hı, gel sen de ısın burada.
Isın buraya yaklaş. Duman duman korkma.
Korkma korkma duman o, korkma gel. Günaydın. Biz bugün Gölcük'teyiz. Manzaramız bir göl manzarası.
Ben
Günaydın.
Günaydın.
Çay demliyorum, kahvaltı hazırlıyorum.
Nasıl? Güzel olmuş mu?
Hadi bakalım, çocuklar da acıktı.
Evet.
Patates mi?
Dışarısı nasıl?
Dışarısı şu anda biraz serin çocuklara göre. Çocuklar olmasa dışarıda yeriz de.
Evet. Evet. Esiyor değil mi?
Evet. Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Nasılsın?
Evet, kahvaltı sıkı ama kahvaltı yazıyorum. Yemek yapıyorum.
Öyle mi? Evet, afiyet olsun. Hadi ben de geliyorum şimdi.
Afiyet olsun çocuklar.
Nasıl?
Afiyet olsun.
Güzel olmuş mu?
Bakalım güzel olmuş mu?
Evet, geldi geldi.
Evet. Anne de yumurta yapıyor.
Kapatalım. Bir daha deneyeyim mi?
<laughs> Ver ver ver. Lezzetli mi Elif?
Lezzetli, lezzetli.
Hmm, afiyet olsun.
İçeride mi kaldın? Çıkamıyor musun dışarı?
Kurtarayım beni.
Ne yapıyorsun kızım?
Boya yapıyorum. Yemek yapıyorum. Ay.
Hmm, deniz mi yapıyorsun?
Abi. Nasıl? Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Şimdi boyayalım.
Hı, boya güzelce.
Nasıl? Güzel olmuş mu?
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun canım?
Teşekkür ederim. Şimdi evden kuru fasulye haşlayıp getirmiştim.
Evet.
Pratik olsun diye. Ee, onun yemeğini yapacağım. Yanına bir de makarna. Akşam menümüz bu.
Babam mı?
Soğandan gözüm yandı.
Neden gözlerin yaşarmış aşkım?
Evet, çok duygusal bir ortam yaşadık. Çok hüzünlendim. Çünkü soğan gözlerimi yaktı. Gözüm açamıyorum.
Çok duygusalsın.
Elif hadi yap.
Evet, benden bu kadar. Yemekleri hazırladım. Artık sofrayı sen hazırlıyorsun.
Ne? Elif.
Hadi bakalım.
Aa, yürüyemiyorum.
Karavancılıkta hayat müşterek.
Evet.
Tabii dışarısı tahminimizden daha soğuktu. Biz de dışarıda biraz etkinlik yapamadık çok üşüdüğümüz için.
Böyle.
O...
Çocuklara göre değil dışarısı.
Aynen. Biz de çıksak çocuklar da çıkmak istiyor.
Evet.
Biz de karavanda zaman geçiriyoruz. Yemek, işte çay, etkinlik ailece zaman geçiriyoruz.
Evet.
Yemek.
Nur.
Rıza.
Rıza. A geldi. Arı.
Ilık.
Ilık.
Tatlı kızım.
Efendim.
Oyun mu oynuyorsun anneciğim?
E, oynuyorum.
Aferin sana.
Ne bağırıyorum?
Aa evet, Barbie. Hı, otursun orada Barbie.
Bu?
Evet, o da Barbie. Bilemedim.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Bilemedim, bilemedim.
Aferin sana.
Ben geri ezbere
Bir daha.
Hey baba, bu bir portakal.
bilirim.
Evet, portakal. Bunlar senin oldu.
Gel gel.
Yarın da e, Lübbey diye bir yer varmış. Hayalet şehir olarak adlandırılıyormuş.
Hayalet Köy.
Hayalet köy olarak adlandırılıyormuş.
Evet.
Oraya gezmeye gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım bahsettikleri gibi mi? İnternetten araştırdığımız gibi mi? İnşallah yarın gidersek sizlerle de paylaşırız.
Aynen. Devam edeyim bakalım, devamında gidecek miyiz gitmeyecek miyiz? <laughs> Kanala da abone olmayı unutmayın.
Evet, bize destek olabilirsiniz.
Evet.
O zaman bize afiyet olsun.
Afiyet olsun, eline sağlık.
Aç olan varsa gelebilir.
Evet.
Sen bana da çatal getirebilir misin?
Güzel mi olmuş?
Evet, güzel olmuş beraber. Tamam. Elinize sağlık.
Sen beğendin mi Eymen'cim?
Çok.
Sen beğendin mi Elif'ciğim?
Çatal istedim de.
Evet, çok istedim.
Güzel olmuş mu?
Ben hep istiyorum.